Gazeteci Selahattin Duman trafik kazası geçirdi, yoğun bakımda tedavi görüyor. İzmir Torbalı'da kaza yapan Duman'ın tedavisi, kırılan iki kolu ve hasar gören aortuna yapılan ameliyatlardan sonra yoğun bakım ünitesinde sürüyor. Gazeteci Selahattin Duman, İzmir'in Torbalı ilçesinde trafik kazası geçirdi. Duman, arkadaşı müzisyen yazar Zülfü Livaneli'nin girişimi ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in desteğiyle nakledildiği İzmir'de ameliyat edildikten sonra yoğun bakımda tedavi altına alındı. T24'ün aldığı bilgilere göre deneyimli gazeteci ve yazar Selahattin Duman'ın kullandığı otomobil 14 Temmuz Salı günü akşam üzeri Torbalı mevkinde bir kamyonla çarpıştı. İki kolu kırılan Duman'ın Torbalı Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk muayenesi ve alınan bilgisayarlı tomografi verilerinde hayati tehlike doğuran aort büyümesi teşhis edildi. Duman'ın durumu hakkında yıllarca yönettiği Vatan Gazetesi'nde uzun süre köşe yazan müzisyen, yazar ve yönetmen Zülfü Livaneli'ye de haber verildi. Kazadan haberdar edildikten sonra Torbalı Devlet Hastanesi yetkililerinden bilgi alan Livaneli, daha güvenli bir tıbbi müdahale tavsiyesi üzerine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le temas kurdu. Soyer'in özel donanımlı bir ambulansla hızla İzmir'e naklini sağladığı Selahattin Duman, 15 Temmuz Çarşamba günü İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kolları ve aort damarından ameliyata alındı. Duman'ın tedavisinin yoğun bakım servisinde sürdüğü ve durumunda iyileşme görüldüğü öğrenildi. Selahattin Duman kimdir? Türkiye'de gazete mutfaklarının önde gelen tecrübeli isimlerinden olan ve kendisine özgü üslub ile kaleme aldığı hiciv yazıları büyük ilgi gören Selahattin Duman 1950 yılında doğdu. Uzun süre Sabah ve kurucularından olduğu Vatan Gazetesi'nde yöneticilik ve yazarlık yaptı. İlgi gören yazılarını kitaplarda topladı. Kendimi Tebrik Ederim, Suçumuz Mükemmel Olmak, Kadınları Anlamış Gibi Yapma Sanatı adlı kitapları yayımlandı. Komiser Shakespeare, Romantik ve Bir Erkeğin Anatomisi filmlerinde rol aldı. Halen İsmet Berkan ve arkadaşlarının çıkardığı haftalık gazetede yazan Selahattin Duman, Kendimi Tebrik Ederim kitabında yazma serüveni için şunları söylüyor. Türkiye'nin gündemiyle ilgili değilim. Artık birkaç yazımı izleme sabrını gösteren herkes bunu biliyor. Kendime ait bir gündemim var. Onun peşinden gidiyorum. Üstelik yazdıklarımı da bir gazetenin köşe yazısı tarifine sokmak mümkün değil.
Bazıları düşündüklerimi aktardığım yazılar, bazıları gezip gördüklerime dair, bazıları da geçmişte yaşadığım olaylar. Çoğunda bir hikaye var. Yani ben hemen her 5 yazının 4'ünde oturup bir hikaye anlatıyorum. Kimileri beni mizahçı kategorisine kattı. Yazdıklarıma gülüyorlarmış. İtirazım yok. Ben gülsünler diye yazmıyorum. Ama güldükleri için de davacı değilim.